Arkadaşlar şimdi pandayı alıyoruz ve onunla ölümüne savaşa gidiyoruz. Haydi bismillah.
Anne bu çok video oldu değil mi?
Kapatıp açıyorum ki uzun şey olmasın diye. Hadi bakalım. Neredeyiz? Buradayız. Buna da çok değişik şeyler koymuşsun oğlum. Şimdi evet hadi silah bulalım. Burada var, burada var. Allah Allah, koşa koşa gidiyor, koşa koşa gidiyor.
Ona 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 ona.
O şimdi alacak onu. Aa, suya düştü. Ama benim yeşillik alana gitmem lazım. Orada yiyip de canımı dolduruyorum.
Aç.
Oo, öyle yavaş gidiyor. Ben yeşillik alana gidiyorum. Görüşürüz. Hadi la. Koş koş koş.
Anne vur bir.
Vurmayayım şimdi. Dur, düşman çıkar karşımıza belki. <coughs> Oo, yeşilliğe gidiyoruz.
Şuraya dur.
Yemek yemeye gidiyoruz. Hap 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 hap. Hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Anne, orada dur tamam mı?
Bak şimdi bak. Ham nam nam nam.
A a.
Gidiyoruz. Bak bak.
Anne. Anne kalp Anne böyle kalp yapınca yine böyle yapıyor.
Obur panda.
A.
Şimdi silahları topluyoruz. O değil, yeşilliği yiyince de yerimi belli ediyorum.
Ne?
Düşmanlara ölüm. Böyle yiyorum ya.
Düşmanlara ölüm.
Böyle yiyorum ya buraya. Bak görünüyorum. Düşmanlar nerede? Aha buradalar. Bekleyin beni, geliyorum. Wow. Hani neredeler? Nereye gittiler? Aha, aha. Bunun hızlı gitme özelliği yok da. Allah. Nereye attığını Allah bilir. Fuu, geri geri gidiyor.
Anne niye geri geri gidiyor?
Ulan nereye gidiyorsunuz yahu? Yetişemiyorum size. Aha can.
Oh, oh, dur.
Yakala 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 yakala. Koş koş koş.
Onda, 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 onda.
Yakaladım onu. Ha onu da alayım dur. Onu da mı alayım? Dur bakayım alayım onu. Dur, dur ben alırım onu. Ben alırım onu. Çekil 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 ben alırım. Ha haydi görüşürüz.
<laughs> Anne bak.
Ha onu da alayım da bari. Ha onu da alayım da bari.
Anne gördün mü? O da onda da oldu.
Ha oraya mızrak var. Mızrağa gitmemiz lazım. Dur. Koş. Aa düşman geliyor. Düşman geliyor. Düşman geliyor. Allah nereye attım onu belli değil. Oho, kaç kaç. Ay, vurdu beni.
Anne, anne ben oyunuma devam edeyim mi?
Pisluk. Kahrol düşman. Al sana bombe. Allah ateş geliyor. Aa, öldüm mü lan? Bırak beni. Aa, sıkıştım. Sıkıştım seni gibi pislik. Hadi hadi dostum gidebiliriz. Şuraya kadar gitsem iyi ya. Bırak beni. Hadi hadi hadi. Ot. Ah be, ota yetişemedim ya. Yetişebilseydim eğer canım çoğalacaktı. Öldüm. Aa, yardım edin, yardım edin, yardım. Bu ateş nerede çıktı ya? Az önce yoktu bu. Öldüm. Puf.
Ateşlendi.
Ateş yerinde. <laughs> Çıkıyoruz. Kazanamadık arkadaşlar.
Ama artı kupa almışız 4 tane. Olsun. Hiç yoktan iyidir.
6 mı?
Şimdi bu videomuzu da kapatıyoruz.
Oo, anne bebeği bu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bebek. Bebek. Bebek.
Ya küçük bebiş.